Evet değerli dostlar, tekrar birlikteyiz Çocuk ve Biz programında. Bugün anne babaları, annelerin sinirli ve hırçın olmalarıyla alakalı konuşuyoruz. Sizler de bizlere soru ve katkılarınızı yöneltebilirsiniz. Canlı telefon numaralarımız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlar. Evet, e, şimdi hırçın annelerden bahsediyorduk baba. Annelerin hırçın olmaları, sinirli olmalarının çocuklarda nasıl bir e, darba, nasıl bir duruma yol açtığını bahsediyorduk. Şimdi e, şöyle bir durum da var. Eski bir anlayış, e, eski anlayış yani geleneksel anlayıştan e, daha böyle farklı, modern e, tavır ve tutumlara doğru geçiliyor. E, ebeveynlik anlayışlarında da değişmeler oluyor tabii ki. E, yani bir e, yirmi yıl, otuz yıl önce çocuğumuz sus dediğimiz zaman biz anne babanın bir otoritesi olurdu evde, belki babanın. Sus dediği zaman susardı ama şimdiki çocuklar daha rahatlar, daha kendilerini ifade ediyorlar, daha özgüvenli olarak e, yaşıyorlar. E, doğuştan itibaren çocuk merkezde oluyor, ailenin merkezinde oluyor. E, belki e, özellikle sıfır üç yaş arasındaki o tavırlar, tutumlar da belirleyici oluyor. Çocuklar durmayı bilmiyor. Yani çocuklarda da bir öfke ve hırçınlık durumu hakim.
Evet.
Hatta çok sabırlı olan annelerin çocuklarında da sinirlilik, hırçınlık hali çok fazla olabiliyor. Ee, yani anlayışlarla çocuk yetiştirme tarzlarındaki değişimler de sanki anne babayı e, çok hırçın yapıyor, sinirli yapıyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi e, ben tabii e, biz şimdi bir kuşak görme yetmiyor.
Siz birkaç kuşak görmüş birisi olarak bir de.
Yani diyelim ki bir Osmanlı on beşinci yüzyılda yaşasaydık bu kadar farklılıklar görmeyecektik.
Evet.
Yani bir e, sanayi devriminden artık bilgi çağına e, geçme e, sırasında, yani tarım toplumu zaten var.
Hı hı.
Biz o bölgenin insanlarıyız. Yani kendim çok şanslı da hissediyorum bir noktada Allah-u Teala ikram etmiş bize. Yani bir e, köy, kasaba çocuğu olmamız, o hayatı bilmemiz, bunlar e, güzel şeyler.
Evet.
E, e, diyelim ki e, evimizde birkaç çeşit hayvan var bir kere.
Hı hı.
Yani koyun, tavuk, kedi, köpek. E, yani şimdi şehir yerlerinde köpeğe Peygamber Efendimiz tabii ev içinde tavsiye etmiyor, ayrı konu. Bunu e, özellikle söylüyorum. Bu kadar hayvanla siz iç içesiniz. Hayvanlar zaten sizin stresinizi alıyor.
Evet.
Onlarla beraber yaşıyorsunuz. E, Adeta. Dolayısıyla meşgulsünüz. Çocuk olsanız da, yedi sekiz yaşında çocuk olsanız da siz meşgulsünüz. Tarlada, bağda, bahçede bir, bir iş yapmasanız dahi annenizin peşindesiniz bir, bir kere. E, tamam.
Evet, burada bir virgül koyalım hocam. Telefonumuz var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler. Hayırlı günler.
Sağ olun, size de iyi günler. Buyurun Nurgül Hanım.
Sağ olun. Ee, benim e, hocama işte soracağım bir sorum var. on yaşında üçüncü sınıfa giden bir oğlum var. Ee, tabii e, biraz bugünlerde babaya karşı özellikle bir diklenme. Ee, bir de akşamları e, işte ben diyor mesela annemle yatmak istiyorum. Ee, benim bizim yatağımıza geliyor.
Evet.
Yani burada tabii bir de aşırı sinirli. Bu okulda da böyle. Mesela okulda e, çok da vaktinizi almak istemiyorum ama yani sormak istediğimde bir şey merak ediyorum. Hani bunda nasıl davranacağımızı bilemediğimiz için. E, bir İngilizce dersinde öğretmenine e, öğretmenden izin alıp işte tuvalete gitmek istemiş. Burada öğretmeni ona izin vermeyince senin dersini dinlemiyorum deyip e, sandalyesini ters çevirip arkasını dönmüş. Kapı, sonra öğretmeni onu kapı dışarıya çıkarmış. Böyle olunca bir daha onun dersine girmeyeceğim. Zaten aşırı sinirli bir çocuk. Ee, bu konularda biz buna nasıl davranmalıydık? Ben mesela öğretmeninin yanlış yaptığını ama o bir öğretmen olduğunu, ona da saygı göstermesini söyledim.
Evet. Güzel. Hı hı.
Ee, sonra öğretmeniyle işte gittik, görüştük. Ee, öğretmeni tabii bizim görüştüğümüzü çocuğumuz bilmiyor. Öğretmeni ondan özür diledi. Ee, biz bunu böyle bir şey koyduk ama e, sürekli de böyle hani yargılama çok fazla çocukta. En ufak bir şeylerini, yanlışlarını görse onu işte hayır böyle değil, bunu yargılıyor.
Bunu ne zamandan beri yapıyor bunu?
Bunu da biz on... Efendim?
Bu davranışları ne zamandan beri var?
Ee, üçüncü sınıfta da vardı hocam.
Başka kardeşi var mı?
Başka kardeşi yok. Ablaları var. Büyük evli iki tane.
Evet.
Evde o şu anda tek çocuk gibi.
Evet.
Ee, Yani e, bu tür davranışlarda bizim efendim
Nasıl peki Nurgül Hanım? Küçük küçük yaşlardan itibaren genel olarak tarzınız diyalog e, tarzı mıydı?
diyalog, evet biz e, yani böyle şeysi çok güzeldir. Hani anlatma, bizle konuşma.
Evet. Peki hiç sınır koyar mıydınız çocuğunuza?
E, nasıl?
Sınır koyar mısınız?
E tabii yanlış olan hareketlerinde sınır koyuyoruz.
Koyuyorsunuz. Nasıl karşılıyor sınır konduğu zaman?
Eğer haklıysa bazen şey yapıyor. Ha, yani haklı olduğuna kesin kendisi e, şey yaparsa e, orada e, evet ama biraz haksız e, görürse kendisini o zaman e, sakin hareket ediyor, kabulleniyor.
Sahip çıkıyor. Peki yeri gelince özür dilemeyi bilir mi?
Bilir, bilir.
Bilir. Ha, tamam. Çocuk aslında sağlıklı görünüyor değil mi?
Evet.
Aslında çok kararlıdır.
Evet.
Yani e, çok böyle e, düzenli mi diyeyim, şey olarak e, kendi programında düzenli bir çocuktur ama sinirli, çok sinirli, aniden sinirlenebiliyor.
Arkadaşlarıyla ilişkileri nasıl?
Arkadaşlarıyla, bazı arkadaşlarıyla iyi, bazen de e, en ufak bir mesela onun yanlışını e, gördükleri zaman e, bunu biraz zor kabulleniyor hocam.
Evet. Peki okulunda rehber öğretmen var mı?
Var.
Var. Yardım alıyor musunuz ondan? Destek alıyor musunuz?
Almaya çalışıyoruz. Yani gidiyorum, söylüyorum, anlatıyorum. Onlara göre normal geliyor ama bana fazla sinirli geliyor çocuk.
Evet. Evet. Peki Nurgül Hanım, Allah yar ve yardımcımız olsun. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hoşça kalın. Alo. Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
İyi günler, iyi programlar diliyorum.
Sağ olun.
Ee, benim doktor beye yöneltmek istediğim bir sorum var. Ee, iki buçuk aydan beridir beni çok bunaltan bir sorunumuz bu. Tam da bu program üzerine geldi. Dost T V'ye ayrıca çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, benim e, iki buçuk yaşında bir oğlum var. Ee, iki aylık bir bebeğim daha var e, şu anda. Ee, daha önceden e, çocuğumuz olmadan, iki buçuk aylık oğlumdan önce de e, oğlumda böyle bir ailede kesinlikle öyle bir şey olmamasına rağmen sürekli böyle bir şiddet kullanımına eğilimi var.
Evet.
Saçımızı çekmesi, e, işte gelip bizi böyle çimdiklemesi, e, sürekli böyle bir e, şey davranışları var.
Evet.
E, iki buçuk aydır da söylediğim gibi yeni bir bebeğimiz oldu. Ondan sonra bu eğilimi daha da arttı. Sürekli bir saç çekmece, yeni küçük bebe çocuğumuza, kardeşine aynı şekilde, bana aynı şekilde. Ben de çok bunalıyorum. Bazen kızıyorum onlarca kez söylememe rağmen bazen hani kulağını çekme gibi bir durumum oluyor. Bu benim canımı çok acıtıyor ama o anda kendime kesinlikle hakim olamıyorum.
Evet.
Ne yapacağımı da bilemiyorum.
Hı hı.
Psikiyatrdan yardım da almayı düşünüyorum ama bu program düzene gelmişken değerli hocama da sorayım dedim.
Evet. Hı hı. Tamam, tamam. Ee, Fatma Hanım, sevgilerimizi gönderiyoruz size. Var mı soracağınız bir soru?
Yok.
Peki, hayırlı günler olsun. Size sabırlar dileyelim inşallah. Evet.
Psikiyatriste para vermeye gerek yok.
Evet, iki tane üst üste olan bir çocuk değil mi?
Yani e, şimdi bir kere e, şunu öğreneceğiz.
Yani.
Bugünkü programda bunu öğrenelim biz.
Evet.
E, bu, bu normal bir durumdur bir kere. Anormal bir durum değil.
Hı hı.
Yani iki buçuk yaşında çocuk var, iki aylık bir bebek daha geldi.
İki buçuk yaş zaten e, çocuklarımızın artık belki de bütün çocukların, her yaştaki çocukların en sıkıntılı yaşıdır. İki buçuk yaş civarı.
Evet.
Yani bir ergenlik dönemidir.
Bebeklikten çıktığı yaş olduğu için.
Yani çocukların ergenlik dönemidir. Öyle diyelim. Ya anlaşılsın diye böyle ifade ediyoruz.
Evet.
Böyle bir dönem. E bir de bunun yanına kıskançlık eklendi.
Evet.
Tabii burada anne baba tutumlarını e, bilmemiz gerekir. Yani öteki çocuğa nasıl davranıyorlar? Mutlaka iyi davranıyorlardır. Ama e, ben kendime hakim olamıyorum e, cümlesinden sonra bazen yan annelerin e, yanlış yapabildiğini biliyoruz.
Hı hı. Evet.
E, bugünkü bizim programımız şu. Ben kendime hakim oluyorum.
Hı hı.
Neden? Allah-u Teala bize iki tane çocuk verdi. Dövmeyi yasakladı mı? Yasakladı. Allah-u Teala'nın yasağını ben yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Hangi çocuğu dövüyoruz biz ki yani?
Evet.
Biz iki buçuk yaşındaki çocuğu dövüyoruz icabında. Hani bu hayır asla bu ha, kulağını yani kulağını çekiyor.
Kulağını çekiyorum diyor bazen.
Ee, yani bu bunun sınırı da belli olmaz. O kadar fazla öfkelendirir ki.
Bugün kulak çekersiniz, yarın şaplak atarsınız.
E tabii e, yani e, o zaman e, biz hemen basit şeyleri söyleyelim. Diğer anneyi unutmadık tabii de. E, e, çözüm, çözüm ne olabilir? Bir kere şunu kafaya koyacağız. Kulak çekmek yok.
Evet.
Bitti. Bunu kaldırıyoruz. Ya bu mümkün mü değil mi?
Mümkün.
Yani sigara tiryakileri gibi bir alışkanlığınız olduğunu düşünün. İnsanlar sigarayı bırakıyor mu, bırakmıyor mu?
Bırakıyor.
Bırakıyor, bırakıyorlar. Bırakmayanlar da var.
Hı hı.
Onlar kendileri bilir ama bırakılabiliyor.
Hı hı.
Bırakılabiliyor. Yani benim babam hacca giderken o kadar çok sigara içen insan anında bıraktı, karar verdi, bitirdi. Onun gibi bir böyle var. Yani birdenbire her şeyi bırakma iradesini gösterebilecek anneler olabilir. Bir de kademe kademe. Birdenbire bunu çözemeyebilir.
Evet.
Yavaş yavaş. Mesela bunun için e, biz ilk on saniye demiştin ya.
Hı hı.
Bir, bir on saniye ki kendisine göre zaten sabır da budur. Esas sabır ilk sadmedeki, ilk vuruşta, ilk anda, ilk kızdırdıkları zaman yanlış yapabilirim.
İlk. Hı hı.
O bakımdan biraz bekleyeceğim. Mesela şöyle bir şey pekiştireceğiz zihnimizde ve bunu gerekirse dillendireceğiz, söyleyeceğiz. Ben artık çocuk ve bizi dinledikten sonra çocuğumun kulağını çekmiyorum.
Ona kızmıyorum. Psikiyatriste misal çocuklar için gidiliyor ya, e illa da gidilecekse zaten annelerin kendilerinin gitmesi gerekiyor.
Evet.
Bu çocuklar, bu çocuğun yaptıkları hepsi normal.
Evet. Bir de vurması var ya, çocuklar bazen e, agresif e, özellikler, saldırgan davranışlar gösterebiliyorlar, vuruyorlar. E, bu yaştaki çocuklarda her çocuk aynı olmuyor mesela.
Tabii.
E, bu çocukları da yönlendirmek adına ne yapmak lazım saldırganlığını?
Ha şimdi çocuk vurabilir de öpebilir de kardeşini mesela.
Evet.
Gider öper de ona da inanmayın.
Hı hı.
Yani o da e, diyelim ki bir taraftan öpüp severken bir taraftan da çimdik atabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hiç, hiç belli olmaz. Yani burada e, tedbirli olmak. Yani e, çocuğumuzun vurmasını
Vurma demek çözüm değil.
e, engellemek. Tabii vurmandan hoşlanmıyorum.
Evet.
Senin vur, kardeşini vurmanı istemiyorum. Sana vurmamızdan sen e, hoşnut olur musun? Memnun olur musun? Seni vurmamızı ister misin? Gibi yaklaşmamız lazım çocuğumuza.
Evet, peki bir telefonumuz daha var. Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Arzu Hanım hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk. Ee, ben şu an iş yerindeyim. Ee, sizi dinliyorum ara ara.
Ne güzel.
Ee, bu konuyla ilgili de konuşmak istediklerim var. Ben kendi çocukluğumdan beri.
Buyurun.
Beni duyabiliyor musunuz rahat?
Duyuyoruz. Biraz arkada bir e, hışırtı gibi bir şey geliyor ama.
Heh. Ee, bu, şu an e, burası iş yeri olduğu için hani çalışıyoruz.
Evet. Ne iş yapıyorsunuz Arzu Hanım?
Makine sesleri falan. Ben çok açıklamayayım. Bir kamu kuruluşunda çalışıyorum.
Peki.
Ee, ben kendi çocukluğumdan bir şey anlatacağım. Ee, ben e, ya annemi gerçekten e, hani suçlamıyorum şu an ama ben sekiz on yaşlarındaydım. Bir dayağımı yemiştim.
Evet.
Hala şu an otuz altı yaşındayım. Ee, o beni o kadar etkilemiş ki şu an e, hatırlıyorum böyle ve çocuklarımı da ben zaman zaman böyle, benim de iki yaş arayla iki oğlum var. Ee, o stresle hani böyle üst üste gelmeleri e, ile onları dövdüğüm zaman oldu, yani vurduğum zaman oldu.
Allah bağışlasın.
Sonra o ha, e, kendi şeyimi hatırladığım zaman dedim ki ben ne kadar etkilendiysem hani bu çocuklar da öyle etkilenecek.
Hı hı.
E, ben şuna inanıyorum, hani önce annelerin ruh sağlığı böyle kendileriyle barışık olması gerekiyor. Kendileri sağlıklı olması gerekiyor.
Evet. Çok doğru.
E, dediniz ya az önce e, işte önce bir sorun, bu çocuğumdan dolayı mı yoksa ben başka bir şeyden dolayı mı hata yapıyorum da yani sinirleniyorum da çocuktan çıkarıyorum.
Hı hı.
Hani annelerin başka e, şeyi yok, direkt çocuktan çıkarıyor sinirlerini. Bir de mesela E, evet.
Ellerindeki malzeme o değil mi?
Bir de mesela hep röportajlarda şu an dinlediğim kadarıyla anneler dedi ki hep konuşuyoruz, konuşarak ikna ediyoruz. Onu da düşündüm. Annem saatlerce konuşurdu böyle. Artık böyle elime flüt falan alırdım, flüt çalardım, benim ödevim vardı. Yani onu duymazdım. Dinlemek istemezdim.
Evet.
Ya şimdi yine saatlerce konuşacak falan derdim. Hani anneme göre doğru olan oydu. Hani tamam zaman zaman o dayak olayları nasıl, o da böyle hani birazcık yaş büyüyünce şey yapmamaya başladı ama hani belli bir şeyden sonra da çok konuşmak da gerçekten sıkıcı oluyor.
Evet. Hı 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 hı.
Hani çocuk dinlemiyor.
Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Evet. Benim de şu an mesela şunu yapmamaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katkınız için.
Ben iş yerinde bir problem olduysa mesela oluyor, bir haksızlığa uğradıysam onu o gün halletmeye çalışıyorum. Hani eve mutlu gitmeye çalışıyorum.
Biriktirmiyorsunuz. Biriktirmiyorsunuz.
Evet, yani o gün orada mesela ne olduysa, amirimle ilgili bir şey oldu. Diyorum pay, yani gidiyorum yanına paylaşıyorum. Ya ben aslında böyleydi, siz bana haksızlık yaptınız falan. Hani halletmeye çalışıyorum. Anında problemi halledip hani eve gittiğim zaman e, kapıdan girince e, mutlu bir şekilde girmek istiyorum.
Çok güzel noktalara değindiniz Arzu Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çocuklarınızla huzurlu yuvalar diliyoruz size.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Evet, e, güzel noktalara değindi gerçekten.
Evet, evet.
Dayakla ilgili çok çarpıcı tablo zihninde kaldığını söyledi. Şimdi Arzu Hanım'ın söylediği noktaya ben de bir katkıda bulunmak istiyorum.
Tabii.
E, bu konuşmayla alakalı baba, e, şimdi hani uzun uzun ikna etmeye çalışıyoruz ya çocuğu bazen. İnanın çocuklar onun yarısını duymuyorlar. Çünkü ezberliyorlar bir de annenin ne söyleyeceğiyle alakalı.
Evet.
Aslında burada bizim tavrımızın net, tutarlı ve kesin olması gerekiyor. Biz kendimize bir bakalım. Biz dün çocuğumuz geç kaldığı zaman çok böyle hoşgörülü davrandık da bugün geç kaldığı zaman çok sinirli davrandıysak biz tutarsızız demektir. Dün çok hoşgörülüydük.
Evet.
Günümüz çok güzel geçti, gezmeye gitmiştik, alışveriş yapmıştık, mutlu mesuttuk. Çocuğun e, her davranışını kabul çerçevemiz içindeydi. Ama bugün biz o kadar dünkü kadar mutlu değiliz. Çocuğumuzun bize yaptıklarını kabul çerçevemiz daha da yükseldi. Bu sefer çocuğumuza karşı saldırgan bir tavır gerçekleştirdik. Biz kendimize yine bir bakalım.
Evet.
Yani tutarlı mıyız?
Evet.
Aynı davranışları aynı şekilde mi karşılıyoruz? Bir de baba çok fazla konuşmadan bazen, bazen ikna etmek gerekiyor çocuğu. Anlatmak gerekiyor.
Evet.
Ama bazen evladım bu bu kadar, bunun böyle olması lazım, bitti. Tavrı içinde olmak.
Tabii. Yani şöyle diyelim, e, çocuklar ne iki buçuk yaşındaki ne dokuz yaşındaki çocuk anneye babaya kötülük yapmak için bir davranış sergilemiyor.
Evet.
Çocuk çocukluğundan dolayı yapıyor veya yan etkilerden dolayı yapıyor. Altında yatan bir sebep var.
Hı hı.
O sebebi yakalamak, e, çocuğu bu hale sevk eden bir durum varsa onu gidermek. Yani burada annenin babanın yapacağı e, durum bu. Ya bu inadına inadına benim üzerime doğru geliyor.
Biz buna meydan veriyor muyuz, vermiyor muyuz? E, çünkü o söylediğin gibi çocuk artık annenin hangi davranış karşısında ne sergileyeceğini biliyor. Ya zaman zaman yaptıkları bir testtir esasında. Test ediyor. Bakalım annem kararlılığını devam ettiriyor mu, ettirmiyor mu? Mesela bazı güzel davranışları belirlediniz. Ee, o davranışı değiştirmiyorsunuz mümkün mertebe. Artık o öyle diyelim ki vurmak, bağırmak yok. Hı hı. Bakalım e, annem buna devam ediyor mu, etmiyor mu? Annem kararlı mı, kararsız mı? Yani bir yerden delebilir miyim diyebilir.
Evet.
Bunu anneye kötülük olsun diye değil.
Bilinçli de yapmaz.
Çocuk evet, bunu menfaatini düşünür.
Çocuktur. O vazifesini yapacak.
O, o vazifesini yapacak. O ondan lezzet alıyor, haz alıyor. Ama bu dünyanın haz dünyası olmadığını da çocuklarımıza zamanında alıştırmamız, ertelenmek gerektiğini de çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor.
Evet, diğer dostumuza da baba son zamanlara geliyoruz, dakikalara geliyoruz.
Evet, şimdi ben ben bu evet şimdi
Ee, Ankara'dan yeni arayan on yaşında oğlu olan dostumuz güzel özellikler anlattı çocuğuyla ilgili.
tabii tabii Rize'den daha gelemedim. O e, hanımefendiye de bizim o Çocuk ve Bizle Anne Babanın Çocuğa Yaklaşımı kitabını mesela okusun. Özellikle anne babanın çocuğa.
Rize'deki hanımefendi.
Evet, e, yani onlara bir devam etsin, kabullensin. Benim böyle çok sık olan iki çocuğum var. E, daha sık olan, e, yani yaş farkı az olan çocuklar da var da bunların elbette biraz sıkıntısı olacak. Bu da geçer yahu diyeceğiz yani.
Evet.
E, bu, bunu bir kabullenmemiz gerekiyor.
Bir de böyle mümkün olsa arada bir nefes almak için böyle sohbete, arkadaşların arasına giderse değil mi? Haftada bir gün nefes alsa güzel olur.
Evet, tabii tabii. Evet, şimdi bu e, üçüncü sınıftaki çocuğumuz e, her ne kadar anne evde dikkatli olsalar bile
Hı hı.
bazen şu olabiliyor. Sonradan gelen çocuklar en azından ablaları tarafından e, fazla sevilmiş olabiliyor.
Hı hı.
Yani biraz illa da bu sonradan olan çocuklarda e, dengesiz bir e, sevgi taksimatı olabiliyor.
Evet.
Bunların da rolü olabilir. Yani olabilir diyorum.
Hı hı.
Olmuştur demem mümkün değil.
Evet.
Ben anlatılanlara göre e, tahmin ettiğim uzaktan, yani çok enine boyuna da bunu incelemiş değiliz.
Hı hı. Uzaktan bu kadar ta.
E, sonra şöyle bir durum var. İyi bir öğretmen var.
Hı hı.
Öğretmen özür diliyor.
Hı hı.
Öğretmen özür diliyor. Yani e, dolayısıyla e, bu şekilde güzel diyaloglarla e, bu çocuğumuz e, inşallah bu davranışlardan vazgeçecektir.
Evet. Şey dedi ya annesi, biraz babasına dikleniyor dedi ya, belki şimdiye kadar baba da çok seviyordu oğlunu.
Anne, evet, evet, evet.
İşte kızlardan sonra geldi. Yani e, diklenmesi konusunda biraz anne ürkmüş olabilir. Yani babasına karşı çıkarsa şeklinde e, diye. Babanın burada Sahiplenici, değil mi?
Evet.
Yargılamadan kollayıcı ama tutarlı, disiplinli olması önemli.
Ve baba mümkün mertebe baba beraberliği, baba arkadaşlığı, e, oğluna özel zaman ayırma.
Hı hı.
Yani şöyle bir durum olabilir. Çocuk küçükken daha fazla seviliyordu. Gittikçe gittikçe, büyüdükçe büyüdükçe biraz bunu his, e, azaldığını hissetmeye başladı gibi.
Hmm.
Böyle bir durum e, hissedebilir.
Sevgi takviyesi de. Evet.
Hissedebilir. Yani bir taraftan bir sevgi iletişiminde sıkıntı varsa başka bir taraftan onu e, telafi edebiliriz. Babanın, annenin özel zaman ayırmasını da ondan dolayı istiyorum.
Ee, baba, burada çocuğun böyle zaman zaman diklenmesi, arkadaşlarına da sınırlar koyması aslında e, sosyal hayat içerisinde e, doğru olan, e, yani zaman zaman gereken unsurlardan birisi.
Tabii.
Çocuğun aslında sağlıklı büyüdüğünü gösteriyor. Yalnız e, çocuk büyüdükçe kurallarda ve sevgimizde oynamaların olması gerektiğiyle alakalı belki bir durum var burada.
Tabii, tabii.
Öyle bir düzenleme yapmak.
Evet.
Evimizde de öyle değil mi baba?
Tabii.
Yani yaşlara göre düzenleme yaparsak bizim sinirliliğimiz de azalır anneler olarak.
Evet. Ben şimdi e, vakit bitti diyeceksin.
Evet.
Onun için son olarak çok şunu söyleyeyim. Bir kere bu derin nefes. Hani sen nefes al diyorsun ya, heyecanlanırım diyen hanımlara öyle diyorsun.
Hı hı.
E, bilhassa burundan nefes almak suretiyle. E, ha, ondan burundan nefes alıp ağızdan vermek suretiyle ilk planda, ilk sinirlendiğimiz zaman bir de ütü de iyi gelirmiş ha.
Diyaframı. Hı. Öyle mi?
Tabii yani ütü yapmaya <laughs> gitsinler.
Hmm.
Mümkün mertebe öfkelendikleri zaman <laughs> eşyayı ütü.
Kızgın ütüyle eşyaları ütülemek mi acaba? Beyin ütülemektense ha?
Bir de evde tabii beyleri varsa eşlerin ellerini de biraz tutsunlar. Birkaç dakika tutunca şıp.
Tutturmuyorsa yaramaz beyler.
<laughs> e, yo, onun taktiğini bilecekler artık.
<laughs> Git başımdan diyorsa.
Ne yapıp edip e, beylerin ellerini tutsunlar.
Dokunmak o zaman hanımlara iyi mi geliyor?
Evet, evet.
Peki. Allah razı olsun değerli dostlar.
Amin cümlemizden.
Yarın tekrar sizlerle görüşme ve ümidi ve duasıyla e, gayet böyle e, gizemli, hayatımıza çokça yer alan önemli bir konuyu konuşacağız. Yarın rüyalarımız diyeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Haftaya, yarın sizlerle görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.